Merhabalar sevgili koçlar. Bu videoda dört Eylül haftasını yorumlayacağız. Aynı zamanda aylık burç yorumlarınız için aşağıdaki açıklama kısmına link bırakacağım. Oradan isterseniz Eylül ayı aylık burç yorumunuzu da dinleyebilirsiniz. Kartlarımızı kardık. Şöyle güzelce bir açayım. Kartlarımızı seçerek yorumlamaya başlayalım hemen. Evet. Son kartımı da alıyorum. Hmm. Uzun zamandır bitirmek istediğiniz bir şey varsa bu hafta bitecek olabilir. Ya da siz istemeseniz de bitmesi gereken bir şey varsa o da bitebilir. Böyle içinize döneceğiniz, maneviyatınız yüksek, yalnız kalmak isteyeceğiniz bir hafta olarak görüyorum. Kalabalık, samimiyetsiz insanlardan uzak durmak istiyorsunuz. Haksızlığa uğramış olduğunuzu düşünüyorsunuz ama er ya da geç gerçekler gün yüzüne çıkacak sevgili koçlar. Bu haftayı sakin, kalabalıktan uzak geçirmeniz size fayda sağlayacak. Olabildiğince kendi başınıza, evinizde, yani etkinliklere daha az katılarak geçirebilirseniz size faydası olacağını söyleyebilirim. Ama ne dert ediyorsanız etmeyi bırakın. En sonunda çıkacak ortaya. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Mutlu haftalar.